Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile videosu çekiyoruz. Bildiğiniz gibi tam tamına bir sene oldu Efe ile görüşmeli.
Aynen.
Yanımda da bu arada Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi en son bir sene önce FIFA Mobile 2019'da video çekmiştik Efe ile beraber. Tabi ben de dün Trabzon'a geldim.
Aynen.
Daha dün geldim yeni. Arkadaşlar Perşembe günü de yine güzel bir video gelecek. Efe'nin kanalını da takip etmeyi unutmayın. Pro oyuncu. Benim kanalımı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak biz Hazine Avı Atlantis'i şey yapalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi oynayanlar için söylüyorum. FIFA Mobile'in en iyi etkinliği Hazine Avı Atlantis bu sene berbat oldu. Yani bayağı kötü oldu.
Hazine avı. Atlantis'i de hazine avı. Yani arkadaşlar ben 2017 mobile'den beri, yani ben aslında 2014'ten beri o oyunu oynuyorum bu şey telefonu. Mobile 2017'de çıktı. 2017'deki hazine avı da çok güzeldi. 2018 zaten müthişti. 2019'da harikaydı. Zaten müthiş kazandır. Belki de yani bazıları şanssızlıktan Ronaldinho'yu bile almış olabilirler. Oyma 4 tane oyma bir Ronaldinho ediyordu yani. Burada şimdi bir tane 99'luk oyuncuyu zor alıyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Yani çok saçma bir ya zor alıyoruz değil. Bütün jeton tekliflerini alırsak alıyoruz. Ben normal alıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Jeton teklifleri de size ben bir hesaplayayım arkadaşlar. 1 milyon bir şey yaptığımızda arkadaşlar herhalde 1 milyon 2 milyon falan filan ediyor. 2 milyon 100 bin falan, 2 milyon 200 bin. Öyle paranız olduğunda arkadaşlar %100 alıyorsunuz o şeyi. Buradaki 99'luk oyuncuları biz Ibisevic'i alacağız.
Aynen arkadaşlar.
Benim de zaten kadroyu gösterir Berat şimdi birazdan.
Evet arkadaşlar göstereceğiz.
Berat da gösterir kendi kadrosunu.
Arkadaşlar biz bir de <laughs> Hazine Avı Atlantis'te tapınakta hata yaptık arkadaşlar. İlk Sokrates'i alacaktık. Arkadaşlar Sokrates'i alacaktık. Ondan sonra baloncuk bonusu diye bir yer var arkadaşlar Hazine Avı Atlantis'te. Orada da 15 tane baloncuk fişi açarsak arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Aduriz var. Bunu alacaktık. Hem Aduriz'i koyacaktık hem de stopere Sokrates koyacaktık ama biz direkt haldır uldur girince Ibisevic'e biz direkt gittik Ibisevic'e.
Evet. Aynen arkadaşlar. Ibisevic'e direkt ben gittim.
O yüzden olmadı. Ama artık yapacak bir şey yok. Buraya kadar geldik. Daha geçti bunun pazarı.
Arkadaşlar bir de Atlantis'teki şu neydi lan, oradaki bonus maçlar var arkadaşlar.
Bekle kanka gelsin.
Oradaki bonus maçlar, oradaki o bonus maçları oynayın.
Biraz donuyor ya.
Zaten oynuyorsunuzdur ile. Çünkü bakın burada mesela 50 bunların ikisini topladığınızda 100 tane Atlantis puan ediyor.
Aynen arkadaşlar. Çok iyi kazandırıyor.
Burada da gördüğünüz gibi 75'lik oyuncu veriyor. Bunu da oynayabilirsiniz. Zaten basit maçlar.
Kadronuz kötüyse.
AYK var. Yani kadronuz kötüyse değil. Zaten biz de oynadık zaten. Bizim kadromuz iyi.
Aynen.
Oynadık. Belki seçkin oyuncu düşürebilme ihtimaliniz falan filan var.
Evet arkadaşlar.
Orada bonus fişler falan filan var arkadaşlar.
Ama biraz zor.
Onlar bayağı güzel.
Arkadaşlar ben şimdi Efe'nin kadrosunu göstereyim. İlk benimkini göstereyim, sonra Efe'ninkine geçeriz arkadaşlar.
Arkadaşlar takıma bir girebilirsin ya. <laughs> Girdik. Arkadaşlar bu takımda Holly değişecek. Burada gördüğünüz gibi Holly. Lan nereye girdim? Heh, Holly değişecek arkadaşlar. Bir de Mariano değişecek. Gördüğünüz gibi buradaki Mariano değişecek. Arkadaşlar haftaya diğer hazine avı gelecek. Farklı bir diğer hazine avı gelecek. O güzel olursa stoper de gelirse Çağlar Söyüncü.
Ama arkadaşlar gelmeyebilir. Böyle olursa ben oynamam herhalde. Yani bilmiyorum, Hazine avını oynamam. Bırakmam da oyunu. Yani herhalde böyle olursa ne bileyim çok sıkıcı.
Evet arkadaşlar.
Yani bakın arkadaşlar, haftalık yenilendiği zaman sıkıcı olmaz. Yani 1-2 saat oyunda zaman geçirebilirsiniz. O bonus maçlar olsun, paketler olsun, o jeton tekliflerini oynaya bitiren, enerjileri bitirene kadar bayağı bir, ben mesela etkinlik geldiği zaman 3-4 saat oyunda zaman geçirdim ve bayağı bir puan kastım. Ben ta direkt ben o 89'luk oyuncuları aldım yani direkt ben bir günde.
Aynen arkadaşlar.
Direkt ben ama herhalde yarın hem o perşembe günü geliyor. Yarın demişim. Perşembe günü, bugün salı. 2 gün sonra perşembe günü bu haftalık bonuslar falan yenilenecek. Ondan sonra enerji teklifleri yenilenecek. O yüzden bayağı bir ilerlerim herhalde. Belki 300 baloncuk fişine falan giderim herhalde.
Aynen arkadaşlar.
Yani zaten arkadaşlar o jeton tekliflerinden bir gün o 407 tanesini aldım. 400 puan mı ne geliyor? Ben hesapladım. 400 mü 500 öyle bir puan geliyormuş. Bayağı iyi bir puan. Şu an mesela sana çok yarar mesela o kadar puan. Şu an biz Berat'ta benim kadroyu da göster, sonra kanka beceri oyunlarına geçelim.
Anne arkadaşlar zaten burada değişecek. Mariano, Koke, Holly. Şimdi Efe'nin kadrosuna geçelim. Arkadaşlar Efe'nin kadrosunu göstereceğiz şimdi. Arkada giremedim arkadaşlar. Geldim.
Çıkmaz da bana.
Daha çıkamıyorum. Arkadaşlar <laughs> Efe oyunu durdurdu arkadaşlar.
Video.
Size birazcık ezan sesi gelmiştir. Tabii ezan sesinden şey olduğumuzdan değil arkadaşlar. Haşa Müslümanız arkadaşlar.
Aynen.
Çok ses gelir, bizim sesimiz gelmez diye camı kapattık arkadaşlar. O yüzden videoyu duraklattık.
Aynen, size sıcak bir de arkadaşlar.
Şimdi aynen arkadaşlar.
Dayanacağız artık bir 15 dakika 10 dakika falan.
Aynen yapacak bir şey yok. Efe'nin profilini gösterelim arkadaşlar. 2019 profili var.
O arkadaşlar onu ben zaten oynamıyordum bunda.
Bir de şey var. Aynen arkadaşlar. Sonradan bıraktı. Oyuna daha ne zaman başlamıştık Efe? Tosta mı? Yok.
Ha, o zamana Tosta başlamışım. 109 gende bırakmıştım işte. Tosta başlamıştım işte. Hazine avını oynadım.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Efe'nin kadrosu böyle. Gerçekten bana göre güzel yani arkadaşlar. Zaten bu kadroda en sevdiği Van Dijk değil mi?
Aynen. Van Dijk, Mbappe.
Aynen.
Mbappe'yi almayacaktım aslında.
Van Dijk.
Yanlış yaptım. Neyse artık birazcık daha geliştikten sonra arkadaşlar benim de şu an biz bayağı bir coins kastık. Arkadaşlar böyle bir depo yaptık biz. Böyle bir seçkin oyuncu deposu. Böyle bayağı bende zaten bir sürü usta vardı. Bir sürü bunda kolasinek, molasinek bütün her şeyi sattık zaten.
Aynen arkadaşlar.
Bende de bütün her şeyi sattık. Böyle bir 5-6 tane seçkin oyuncu bıraktım. Derece merece basayım diye.
Evet.
Dereceler çünkü çok artık zorlaştı arkadaşlar. Bende de derece fişi bitti. Gördüğünüz gibi şuradaki bazı oyuncu hep bende bakın. Stoperlerimin hepsi 3. Orta sahalarımın hepsi 3. Koke'yi falan. 2'ye bas, 3'e basmadıklarım arkadaşlar gidecek olanlar. Cross da gidebilir. Bir de arkadaşlar ne yapacaktım? Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bu stoperlerimi ben çok seviyorum. Bakın Hepsi rolanti oynuyorlar arkadaşlar. Van Dijk ve Nacho Fernandez, Ramos. Onların üçü rolanti oynuyor. Çok seviyorum onların üçünü de.
Evet arkadaşlar 7-8 milyon kastık.
Aynen. Ben 10, 15 milyon böyle bir şey kastım. Neyse biz beceri oyunlarına geçelim.
Efe'nin kadrosunda da çoğu şey olacak arkadaşlar. Şimdi beceri oyunlarına geçelim biz. Bir dakika şuradan çık. Var ya bayağı sıcak arkadaşlar.
Aynen.
Yaza da geldik. Temmuz'un kaçıydı bugün? 6'sı mı ne?
Bir de benim bugün idmanım var.
Aynen 3'te gidecek gibi.
Var ya şu etkinliği çok kötü yaptılar ya.
Aynen arkadaşlar.
Bu kadar güzel bir etkin. Yani eskiden çok iyiydi bunlar. 3 seneden beri ben bu oyunu oynuyorum demiştim zaten.
Aynen arkadaşlar.
Çok güzeldi etkinlikler yani.
Gireyim ben oynayayım.
Bunları oyna kanka sen, sonra şeyleri açacağız arkadaşlar. İlkten kalan şeyi aç.
Aynen arkadaşlar.
O hani belki şey falan filan çıkar, oyuncu çıkar o.
Ben de çıkmıştı da zaten daha çıkmaz herhalde.
Bana hiç çıkmadı abi. Belki tam bir 90'lık oyuncu düşürsem ne güzel.
Ya arkadaşlar internette biliyorsunuzdur zaten <laughs> FIFA Mobile videosu çeken şeydi. Adını unuttum.
Kim?
Var ya FIFA Mobile videosu çekiyordu arkadaşlar. 97'lik oyuncu çıkardı. Göstereceğim şimdi arkadaşlar. Adını aklıma geldi arkadaşlar. Enes Sarıoğlu diyorum.
Aynen. Göstermene gerek yok ya.
Arkadaşlar 97'lik Mendy çıkardı. Ama yani öyle boş bir paket var ki arkadaşlar yani.
O şey 50 tane üstün puanı veriyor günlük.
Aynen arkadaşlar.
Oradan çıkan bayağı bir kaç 4 milyona 5 milyona canlı yayında izledik.
Aynen arkadaşlar.
Güzel bir paraya sattı yani. Bizim için 4-5 milyon, Berat için şu an kadroyu dizeriz birazcık da.
Evet arkadaşlar. <laughs> Şeyi bile yani.
Benim için bir bok olmuyor da Berat için çok iyi olur yani. Ben çünkü artık
Sen o 5 milyona o 95'lik alırsın da.
ben 5 milyona Saviner'e aldım zaten.
Birazcık donuyor arkadaşlar. Aslında donmaz da antrenmanda ya.
Bir de video çekiyoruz ya bir de arkadaşlar, o yüzden bir ağırlık var.
Evet arkadaşlar.
Oy çok fena sıcak ya. Var ya. Arkadaşlar şu haftalık bonusların yenilenmesini bekliyoruz. Keşke canlı yayın falan açabilsek arkadaşlar.
Belki bir ara yaparız öyle.
Aslında Nimo TV'den atarız abi ya bir ara.
TV var arkadaşlar bizde de. Hadi be.
Ah be.
<laughs> Arkadaşlar biraz donunca oynayamıyorum da. Birazcık geçti sayılır.
4 tane beceri oyunu oynarız.
Arkadaşlar videonun ağırlığı var. Birazcık donuyor ama onun için de özür dileriz. Şimdi bitti artık. Çünkü ne kadar çabuk bitti lan. Sanki bir tane oynamış gibi.
Ha. Ya abi geçen senekini ben çok beğeniyordum. Ben oradan Salah çıkarmıştım.
Aynen.
Böyle var ya bir de yanlışlıkla arkadaşlar böyle hiç bakmadan. Yani bakmadan değil, hiç totem motem yapmadım. Bastım. Bir baktım böyle mavi bir şey Salah çıktı, böyle yüzlük Salah. Çok da iyi bir kar yaptık. Böyle bir 8-9 milyon. Tabii satmadım ben ilkten, sonra sattık biz zaten. Ben de orada yüzlük matuş falan filan vardı.
Çok salaklık yapmıştık ya. <laughs> Keşke satmaydık.
Aynen.
Bu da onları.
Arkadaşlar onu şey için sattık arkadaşlar. Normal geliştirici kadrosu kuracak.
Arkadaşlar bu etkinliği yanlış yapmışlar. Bu enerji teklifleri full olması lazımdı.
Lan yanlış yere bastım.
Yani 3 tane izlenip de bırakılmayacak. Bu etkinlik abi geçen sene sınırsız diye seviliyordu zaten abi. O paketler seviliyordu.
Aynen arkadaşlar.
Kanka yavaş aç bari de belki bir şey. <laughs>
Bakmayalım lan. <laughs> Tamam sen bakma ben.
Ama bakmama challenge. Dur dur bekle. Bekle dur. Bekle. Bekle.
Hadi be.
Ah be 135 şey oldu. Herhalde şey alabiliyorsun. Neyse baloncuk fişini alalım.
Aynen.
İlkten ben açacağım arkadaşlar. Ondan sonra Berat açacak.
Evet arkadaşlar zaten çok da
Buradan herhalde çıkmıyordu lan şey. Oyuncu falan aynen çıkmaz zaten.
kısa var ya.
<laughs> Şimdi tapınağa bakalım. Şuradaki derece fişlerini alalım. Ondan sonraki şeyde herhalde onda şey perşembe günü kanka şuradan 200 daha şey baloncuk fişi alacaksın.
Evet aynen Perşembe günü daha.
Evet bak bunu aldık. Bu derece fişleri çok önemli.
Hatta bu akşam kasarız, diğer gün alırım büyük ihtimal.
Evet çarşamba günü de alabilirsin. Bak şu an 10 oldu mesela.
Aynen. 10 mu kaldı? Derece fişimizi aldık.
Derece fişi benim için çok önemli. Şu 30 ama aldım tabii.
Kaçlıkmış derece fişi? Ay derece fişi.
Ben şu an buradayım arkadaşlar. Şu jeton tekliflerindeyim.
Evet, zaten aynı anda başladık ama Efe birazcık benden 150'ye var.
Buradan. Bu baloncuk fişi işte gördün mü işte yani 140 puan daha lazım.
Aynen.
Biz baloncuk bonusuna geçelim.
150 ile aynen.
Arkadaşlar yani bir tane daha paket şey yapabilseydik arkadaşlar, biriktirseydik garanti bir tane daha oyuncu çıkaracaktık.
Bence bir şey. Aynen. Onu da Perşembe günü artık.
Ama bilmem, bakalım, bakmayalım ya bence yine.
Bakmayalım arkadaşlar. Bir o şey arkadaşlar
Görüyorsunuz zaten herhalde.
aynen siz görüyorsunuzdur.
Biz kapat. Paket geliyoruz.
Para çıktı kesin ha.
Bence beceri çıktı.
İçime doğdu. Beceri çıkmasın ya.
Para çıksa güzel oğlum. Para çıksa ben dokunuyorum. Dur bekle ben böyle şey yap.
Allah haydi kanka.
Ananız. Çıkmadı hiçbir şey.
Para.
Bu ya.
Ananı satayım ya.
Para bile çıkmadı.
Bak bu sefer beceri çıkmaz herhalde ya. Kanka şeyin sesini kısalım da para sesi gelir şimdi.
Sen oğlum öyle de oyuncu nasıl çıkacak belli olmaz.
Ben açıyorum arkadaşlar. Bak bir oyuncu çıksın lütfen ya. Bakmayacağız yine değil mi?
Yok bakmayacağız.
Bakalım yani.
Bakmayalım. Aç. Ses de yok. Oo tamam olsun.
Oo!
Gene oyuncu çıktı anasını satayım.
Gizli oyuncu çıktı ama boş.
Aynen boş gene de yani. Para bile etmez. Kanka bunu çıkarman güzel oldu biliyor musun? Mesela garantiden onun çıkma ihtimali vardı.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> elmas biriktirebilirsek bunu alacağız.
Aynen belki de biz yok bugün alamayız. 250 elmas cevher zor bulunur. Bakalım fiyatı bunun kaçmış. Aynen bence de Uğurcan mesela 57.000 falandır. Bu kaç eder acaba?
Biz Trabzonluyuz.
Bakalım.
Arkadaşlar çıkarttık da çok saçma yapmışlar.
Aynen.
57 bine anasını satayım 87'lik oyuncu çıkartıyoruz. 57 bin birazcık az ama herkes çıkartıyor, o da doğru.
Magian. Abi bunu kim alacak ya? Allah'ın adını versin.
Bir dakika ben neye vurayım?
Ben bir ara şey yapmıştım. FIFA Mobile oynuyordum, herkes <laughs> Efe bırakmıştı.
Böyle bir 100 bin bir şeyse ya. Yok yetmez herhalde. Oo, göndereyim mi?
İyi lan.
Gönderiyorum.
Gönder ya.
100 bine gönderdik.
Lazım değil.
Tamam neyse hem başlık maçlık çıktı. Oyuncu çıktı.
Aynen.
Başlık çıktı.
Bazı şu iki tane seçkin oyuncuyu satmadık arkadaşlar.
Bunlar arkadaşlar baksana 66 bin. Bunlar herkes aldığı için az fiyatları. 44 bin falan. Bunları zaten arkadaşlar derecelerini biz şeye oyuncuya aktardık.
Aynen arkadaşlar.
O yüzden öyle kanka, ne yapalım şimdi, etkinliği falan mı konuşsak, ne yapalım?
Zaten öyle yaparız arkadaşlar. Etkinlik mi?
Arkadaşlar şurada gördünüz, ben de video çekeceğim zaten. Birazdan. Birazdan değil işte 2 gün sonra falan filan. Burada Atlantis'te. Yani bu video birazcık durgun oldu ama dediğim gibi Perşembe günü video çekebilirsek eğer ki çok güzel video çıkacak. Yani müthiş bir video çekecek. Saat 10'a doğru Perşembe günü. Yani buradaki açık deniz maçları yenilenecek. Ondan sonra jeton teklifleri yenilenecek. Ben zaten arkadaşlar sütun puanını gördüğünüzde böyle biz oynayacağız kendimiz. Son antrenmanı falan filan göstereceğiz. Şu maçları falan filan da gösteririz herhalde. Yani ikimize de çok güzel video çekecek. Böyle yani kanka. Sen ne diyeceksen videoyu kapatalım bence artık daha çok kadar.
Aynen. Bir de arkadaşlar şeyi göstereceğim. Batık dükkanı.
Batık dükkanı. Allah'ım dünyanın emri var ya çok boş.
<laughs> Aynen. Dünyanın yani hazine avının en boş yeri arkadaşlar.
Bence burayı yanlış yaptılar.
Aynen. Arkadaşlar cevher verip bunu alıyorsunuz. Yani bunu bence hiç uğraşmadılar yani.
Ve arkadaşlar bunu bence arkadaşlar şöyle yapmaları lazım. Biz batık dükkanımızdan zor çıkıyor. Bu zor çıkan bir şeydir yani. Ben 2-3 kere çıktı zaten. Bu batık dükkanından bari paket maket açaydık. İçinden oyuncu mu oyuncu çıkaydı bu.
Aynen.
Hazine gibi gözüküyor değil mi? Batık dükkan değil de batık hazine ne bileyim.
Aynen.
Batık dükkan diye şey mi açtılar abi? Çok saçma. Bu ne abi? Bunları biz nereden biriktirip de açacağız abi?
Yani bence de saçma ya abi.
Çok saçma. Ben bunu alacağıma giderim mağazadan teklif para açarım.
Yani abi hangi salak verir ki buna 3750 elmas?
Daha zeki ve karlı olur. 3750 bir de kaç? 1 milyon 200 oğlum. Biz zaten etkinliği oynadığımızda 1 milyon 200 bin kasıyoruz zaten.
Aynen. Bence kimse almaz. Aynen arkadaşlar.
Neyin kafasını ya?
Bence çok boş.
Yani şurada dediğim gibi şöyle bir teklif olacak. Şöyle oyuncu açacağız batık dükkanından.
Aynen arkadaşlar.
Yani bedavadan ama hiçbir şey al şey yapma.
Aynen.
Ücretsiz basacağız direktmen. O batık dükkanı direktmen oradan kalkacak açtıktan sonra. Yani çok saçma yapmışlar.
Bence de öyle olmalıydı arkadaşlar.
Ben etkinliği beğenmedim.
Çok saçma.
Siz beğendiniz mi? Bazıları beğenmiş. Ama satıldı.
Aa, satıldı lan direkt.
Güzel. İyi.
Parasını alalım arkadaşlar. Sonra da videoyu bitiririz.
Aslında kaleci mi alsak lan videoda? Hem bir başlık çıkar.
Bakalım kaleciye. Aynen başlık çıkar. Oğlum bayağı başlık çıktı ha. İyi var.
Al ama bilmiyorum, az önce sen bak ama kanka jeton tekliflerini almayacağız mı biz? Ama yok lan. Almayalım bence. Şunu al sen. Neyse biz videoyu bence burada bitirelim kanka. Hem 88'lik oyuncuyu çıkardık.
Aynen arkadaşlar, kaleciye sonra bakarız. Çünkü aynen arkadaşlar.
Başlık böyle herhalde şey yapılır.
Çünkü arkadaşlar hazine avında neydi lan? Jeton tekliflerini alacağız.
Aynen, bu da beceri veri. Al şu becerileri hiç sevmiyorum.
Beceri alalım.
Ben de bir sürü birikti arkadaşlar, daha geliştiremiyorum. Benim artık bir geliştirmem 400 bin 500 bin ediyor. Yavaş yavaş 1 milyon
Efe bari sana para çıkaydı ya.
Ben hep beceri çıkıyor anasını.
<laughs> Hiç sevmiyorum.
Hiç baloncuk da patlamıyor ha. Hep beceri çıkıyor.
Patlasa çok iyi olurdu ya.
Ha, yine bug'a girdi.
Neyse onu alırız biz, parası o kadar önemli değil zaten 100 bin.
Ha, aldık aldık.
Aldık tamam. Neyse arkadaşlar sen bitir kanka.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Efe'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Pro oyuncu.
Evet arkadaşlar.
O kanala da abone olun.
Bayağıdır video gelmiyor çünkü etkinlikler kötü arkadaşlar.
Aynen.
Çünkü yani böyle şey video çıkacak bir şey etkinlikler gelmiyor.
Aynen.
Tost güzeldi ama dedim ki çok bekletiyordu sizi. Yani o paket maket hiç açamadık. Ben Tost'la sen açtın mı paket?
Tosta mı?
Açtım mı?
Yani çok hoşlanmadım.
Çok açmadık. Çok açmadık yani. Hazine avı daha fazla açtık. O baloncuğu güzel yapmışlar ama çok ben ne bileyim.
Evet arkadaşlar.
Güzel yapmışlar bak ciddi baloncuğu güzel yapmışlar.
O Hazine abi arkadaşlar yarı yarıya yani. Onun gibi bir şey.
Yani çok iyi olması lazım.
Ama ben de pek beğenmedim. Aynen.
Arkadaşlar ben çok şu enerji şeyini bakın şu an enerji şeyini sınırsız yapsalardı şu an belki de hepimiz Maldini'yi almıştık.
Bence de güzel olması lazımdı.
Yani hepimiz demeyelim. Kasan yani bazıları sıkılır kasmaz. Ama ben Maldini'yi istemiyorum ki zaten. Şurada iki tane sevdiğim bir oyuncu var. Ibisevic'le Sokrates. Bunların ikisini alırdım bırakırdım etkinliği. Ben Maldini'ye kadar kasmazdım zaten.
Ben de.
Ondan sonra böyle arkadaşlar yani etkinliği zaten Maldini'yi almak için direkt almak için 700 dolar yatırmanız lazım oyuna.
2018'de öyleydi.
Yani 700 dolar da bu 5000 lira falan filan ediyor. Bize Türk lirası da 5000 lira.
Bayağı.
5000 liraya yani burada PlayStation alırsın. Ben niye yatırayım parayı? PlayStation alırsın. PlayStation'a ben daha güzel videolar çıkarırım. Daha mantıklı olur anasını.
Yani. Birazcık daha mantıklı.
Aynen.
Neyse arkadaşlar. Şimdi burada videoyu bitirelim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.